Evet arkadaşlar, Kazakistan'dan çıktığımız yola şu an Rusya'ya geçtikten sonra Gürcistan'dayız. Kısa bir mola verdik Gürcistan'da. Sınıra, Türkiye sınırına yaklaşık bir yüz otuz kilometre kaldı. Tekrar görüşmek üzere.
Anlatabilsem belki severdim.
Evet, şu an yolculuğumuzda Batum'a geldik. Şöyle Karadeniz sahili kıyısından sizlere şu güzel görüntüleri göstermek istedim. Chery'miz burada. Az bir yolumuz kaldı sınıra. Sarp sınır kapısına giriş yapacağız. Ama şu güzelliği görünce sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle Batum'u uzaktan görebilirsiniz. Şöyle yeşillikler. Evet, yolumuza devam ediyoruz. İleride Sarp sınır kapısında tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Gürcistan'dan çok şükür vatanımıza, Türkiye'ye girdik. Şöyle göreceğiniz üzere Sarp Gümrük Kapısı. Buradan ülkemiz Artvin'e, Artvin'den ülkemize, vatanımıza giriş yapmış olduk. Şöyle uluslararası uzun yolda aracı da test etmiş olduk. Şehirler arası daha önce yapmıştık biliyorsunuz. Uluslararası da Kazakistan'dan çıktık. Rusya, Rusya'dan üç tane de özel cumhuriyeti geçerek Dağıstan, Kafkas, Çeçenistan, Vladikavkaz, oradan e, Gürcistan'a girerek yaklaşık bir yedi yüz kilometrede Gürcistan'da yol yaparak çok şükür vatanımıza gelmiş olduk. Araçtan herhangi bir olumsuz hiçbir şey yaşamadık. Konfor açısından, yakıt açısından e, uzun yolda yaklaşık ortalama olarak e, havalarda çok sıcak olduğu için klimalı bir şekilde gelerek yaklaşık ortalama dokuz yaktı.
Yol güzergahı üzerinde buradan Artvin, Rize, Trabzon güzergahından Gümüşhane, Sivas, Kayseri devam edeceğiz. Yolda siz Chery severlerle karşılaşırsak da mutlu olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı, beğenide bulunup yorum yapmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.